Bakın size staj bulmanın en kolay yolunu söylüyorum. Sınıfa geldin mi misafir konuşmacı? Önceden çalışacaksın misafir konuşmacının şirketini ve kendisini. Her şey açık. Ona müthiş bir soru soracaksın sınıfta. Vay anasına ya, amma iyi soru dedirteceksin. Soru sorarsa iyi bir cevap vereceksin. Çıkarken de buyurun bu benim kartım. İnşallah ileride staj gibi bir ihtiyacınız olursa sizden görüşme fırsatımız olur diyeceksin. Bana kartını ver demeyeceksin. Sen kendi kartını vereceksin. Arkadaşlar bulunduğum bütün üniversitelerde öğrencilerin yarısının staj bulma tekniği bu. Nokta. Hocam ben elli tane şirkete yazdım hiçbiri dönmüyor. E dönmezler. Niye dönsünler? Onlara bin tane posta gidiyor abi. Seni tanıması lazım. Senin akılda kalman lazım bir şekilde. Ya bu çocukta ışık var dedirtmen lazım. Ha onu dedirtip stajı kaptıktan sonra stajda kendini gösterip ya bu çocuğu biz işe alalım dedirtmen lazım. İş bulmak bu kadar zor ve bu kadar kolay arkadaşlar. Gittiğin yola bağlı. Dolayısıyla evet Kadir Has işletme yazılır ama yazma, yazmakla bitmiyor. Çaba göstermen gerekiyor. Yani yine işletmede sana Türkiye'de tavsiye edeceğim en yukarıdaki üç dört üniversiteden birisidir. Nokta.